Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Evren ve Gençler. Ne oluyor lan? Ben Evren ve Gençler ve sizinle birlikte Bedwars oynayacağız. Ne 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 ne. Şöyle hemen hiç ısınmadım, hiç oynamadım, hemen girdim sizinle birlikte, onu söyleyeyim. Az bekleyin beni. Hop. Bilgisayarın sesi gelebilir çünkü laptop. Yeni mikrofon alacağım inşallah. Şöyle girdik. Ama G P S'im niye gözükmüyor? Ben şunu diyorum. O G P S'im gözükmüyor lan. Ne? Bu var ya, Butterfly çok tehlikeli. Şöyle. Hemen yan tarafa eleyelim. Lanet olsun. O da düşmüş. Lag mı var lan, bekle. Herkes düşmüş. Şimdi oynadığım pek göstereceğim şimdi. Açıklama kısmına koyabilirim belki. Reklam değildir. Ama bu adam çok güçlü lan. Hemen dalmayayım, bekleyin. Ben bunu elerim. Canavar. Bloğum bitmiş. Aha. Kırdım ki. Ananı. Atla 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 geliyor. Aga acil koşmamız lazım. A W'ye basıp tutuyorum. Heh. Nerede? Oğlum beni kandırmış ya. Şöyle. Hemen gidelim. Hop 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 hop. Benden mi kaçıyorsun lan? Ama benim olsun bir sıkıntı var ya. Bozuldu mu acaba? Vallahi da altı ay falan oldu. Gel buraya, buraya gel. Bu nasıl bir yol çekmek? Yol mu çekiyorsun? Ziraat köprü tövbesi. Evet arkadaş. Oynama şıkıdım şıkıdım. Gel. Salak çocuk. Düştü. Evet arkadaşlar, burada oyuncumuza gelebilirsiniz. Ben moderatör olsam da burada reklam değil, sadece gelebilirsiniz. Gelen her çoğu kişiye mod veriyoruz. Bunu söyleyeyim.
Benim bilgisayar şahlandı arkadaşlar yine. Bir turuncu kalmış bir de ben o zaman ortaya çekeyim. Setim bile yok daha da yapacak hiçbir şey yok. Set çekelim öyle gidelim. Bu çapraz yolda çok korkuyorum yani. Turuncu kim? Hop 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 tamamdır. Bende niye taş kılıç var ya? Şunları at. Tamamdır. Turuncu base hangisi lan? Ha, orada. O zaman ortaya çekelim. Ben butterfly yapıyorum da sağ klik yapamıyorum. Oo, iki kişi. Ha, ben de bir kişi. Ne oluyor lan? Gel. Buraya. Eski bir macera şimdi bak dönecek bana vuracak. Demedim mi? Döndü vurmadı da ateş topu attı. Korkacaksın benden. Lan nereye gitti ya? Oğlum korktun mu benden? Jeffret Baba araçız onda. Oğlum niye kırmıyor? Kırdım ki. Yanından kırdık. Oğlum videodayım. Videodayım diyelim ki kanala abone olsun, bir abone alalım. Hop eski şeyler gibi yaptım. Ben şizofrenim yani. Hala orada mı ya? En mantıklısı ortaya çıkmak. Dışarıdan motorlar bağırıyor, en sevdiğim. Şöyle.
Ben şu an hiç ısınık değilim çünkü ısınık ne ya? Bak alttan tenci koyup uçacağım mı? Gel. Gel. Bak al. Oy oho oho abi sen ne vurdun bana? Of, çok ayıp ama. Ne vurdu bana öyle? Oğlum oha. Ya yavaş. Hadi bakalım sen yat aşağı. Hemen ikinci turumuza geçelim böyle. Aha elli kutu Mahmut var, sıçtık. Aa bu sefer sıralamaya girememiş abim ya. Oğlum sen girdin miydin? İzlemişim. Demişim ya. <laughs> Hatırlamam mı? Hatırlamıyorum lan. Siz de bilmezsiniz ki çok eski. Oğlum adam gelecek lan. Sabunum sattı lan. Yoksa. En sevmediğim yol yapma biçimi. Tüh. Hop attım aşağı. Şöyle hemen. Hep yaptığım şeydir, hemen kılıç alırım. Hemen yeşile ya da sarıya bir yere gidelim. Tamam şimdi hızlı yol çekmeye başlayalım. Çok da iyi başlayamadık ama. Şimdi on. Hello Ciddi Mahmut. Selamünaleyküm. Atlayacağını zannettim ben, niye kandırıyorum ya? Oğlum ben banlanmayayım lan. Çok insan öldürmeye başladım şu an. Benim mahpus olmasınlar. Bu yüzden insan öldürünce. Harbi olabilir he. İnşallah banlanmam. Tam öldük. Hello Kitty Mahmut bir ara kaçıncıydı? Üçüncüydü ya. Bilen var mıdır acaba? Ben bunu bedi kıramam ya. Bu çok manyak oynuyor. Çok yukarı çıktım ben de.
Hop oynama. <gasps> Lan nasıl düştüm? Blok var zannettim olsun. Yap. Gel. Omar ikidir şuraya basıyorum bak, orta tuşa. Orta tuş değil. Şeyin tuşuna. üç yüz altmış at adam onu. O abi. Abi sen çok sert vuruyorsun be bize. Abi sen bize çok sert vurdun be. Atamadım galiba. Ah be. Çok manyak oynuyor. Düştü. Biz hemen kaçak buradan. Al işte. Böyle saçmalık olabilir mi ya? Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Şurada bir son verelim yani, değil mi? Evet. Kendinize dikkatli bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Nom ni na ni nom na ni na ni nom ni na ni nom na.